Merkez Bankası 16 Aralık'ta %50 uzmanlık alanınıza <laughs> yönelik olarak faizi arttırır mı, indirir mi yoksa sabit mi tutar ve dolar ne olur?
Harika. Harika. Ali Bey, şimdi hemen sorunuza tak diye cevap vereyim, arkasından gerekçelerini konuşayım. Merkez Bankası faizde herhangi bir değişikliğe gitmeyecek. Çünkü şöyle, geriye dönelim, bir 10 gün öncesine dönelim Ali Bey. Biliyorsunuz geçen hafta Perşembe günü Merkez Bankası faizi değiştirdi. 100 baz puan faizi indirdi. Peki Merkez Bankası'nın faizi 100 baz puan indireceğini Sağır Sultan biliyor muydu? Biliyor.
Biliyordu.
Herkes Merkez Bankası faizi 100 baz puan indirecek dedi. Ve nitekim dolar bu kamuoyuna yansıyan bilgi dolayısıyla bir yavaş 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 Perşembe gününe kadar 10 liraya geldi. Yani piyasa o Merkez Bankası 100 baz puanlık faiz indirimini satın aldı. Hiç kimseye sürpriz olmadı. Peki kim yaydı bu dedikoduyu? Kim yaydı Merkez Bankası'nın 100 baz puan faizi düşüreceği bilgisini? Elbette ki iktidar yaydı. Peki Merkez Bankası'ndan hayır kardeşim bizim daha ekonomik kurulumuz toplanmadı. Biz banka olarak toplanmadık. Bu konuda 100 baz puan düşüreceğimiz yönünde gazetelerde, televizyonlarda haberler var. Bu haberler gerçeği yansıtmıyor diye Merkez Bankası'nın bir açıklaması oldu mu Ali Bey? Olmadı. Yani Merkez Bankası istedi ki bu 100 baz puan düşüreceği kamuoyunda yerleşsin. Piyasa buna göre dolar pozisyonunu alsın. Şimdi Perşembe günü 100 baz puan düşürüldü. Dolar 10 lira civarında. Bakın Merkez Bankası 100 baz puan düşürdüğünü resmen açıkladı. Dolarda bir değişiklik yok. Yine 10 lirada. Perşembe 1. Cuma günü gene değişen bir şey yok. Cumartesi yine değişen bir şey yok. Pazar yine değişen bir şey yok. Pazartesi yine değişen bir şey yok. 5 gün geçti. Dolar 10 lira civarında. 100 baz puan düşürüldükten sonraki 5 gün. Salı günü bir anda dolar 10 liradan 3,5 liraya çıktı. Ne oldu Ali Bey? Bu 5 gün sonra salı günü ne oldu? Dünyada Türkiye'ye ilişkin büyük bir ekonomik veri mi yayınlandı? Türkiye'de doları bu kadar 3,5 lira yukarıya sıçratacak kamuoyunda çok yeni bir bilgiye mi ulaşıldı? Ekonomiye ilişkin ciddi bir veriye mi ulaşıldı? Ne oldu? Ali Bey, olay şu. Hükümet bunu planlı bir şekilde getirdi. Ondan sonra Çin modeline geçeceğiz diyor ya Erdoğan. Çin modeline geçmenin yöntemi olarak Dövizde Türkiye'deki üretimi mümkün olduğu kadar ucuzlatıp kontratları bunun üzerinden yapmayı taahhüt ettiler. Yani bunu işverenin sırtına yükleyelim, işçinin sırtına yükleyelim, döviz kurunu düşürelim. Bunlar da bu kur üzerinden ihracat bağlantıları yapsınlar. Bu ihracat bağlantılarıyla birinci ihracat partisinden ikinci partilerden para kazanmazlar ama zaman içerisinde ihracat Türkiye'ye kaymış olacaktır. Bunlar bu karın tokluğuna çalışmanın bedelini ilerleyen tarihlerde telafi ederler. Bu tamamen iktidarın planlamış olduğu bir model. Şimdi ne olacak?
Nasrettin Hoca'nın hikayesi.
Dolar belli ki.
Borcunu nasıl ödeyeceğim?
Aynen öyle.
İşte yaz gelecek, dikenleri çekeceğim, koyunlar oradan geçecek, yünleri toplayacağım, satacağım.
Aynen öyle. Şimdi belki doları 13,5 liraya oturtturacaklar. Euro'yu da 15,5 liraya oturtturacaklar. Bu ne olur? 15'e iner birisi, 13'e de iner diğeri. Ne zaman bu iner? Turizm kontratları devreye girmeye başlarsa biraz oradan hareketlenme olur. Ama Covid'de buna izin vermez mi?
Bir saniye, siz turizm dediğiniz Mayıs-Haziran sonrası Haluk Bey, o zamana kadar yani 13,5'ta sabit olarak duracağını mı düşünüyorsunuz?
O da ayrı bir soru işareti. Hayır. Şimdi şöyle, Türkiye'nin sorun dönemi döviz girdilerinin en az olduğu dönemdir Ali Bey. Türkiye Nisan'dan itibaren döviz girdileri artar. Turizm kontratları Mart ayının sonu itibariyle avans ödemelerine başlar. Yani Mart sonu itibariyle avanslar gelmeye başladığı zaman Türkiye turizm girdileri de girmeye başlar. İşte onun dışında transfer gelirleri elde edilir vesaire. Yani kısacası Türkiye Nisan'dan itibaren tarlada da ürün üretilmeye başlayınca insanlar bu defa marketlere, işte toptancılara değil, kendi ürettikleri ürünlere yönelirler. Bu piyasada kısmen bir rahatlık başlatır. Arkasından gerçek anlamda turistler gelmeye başladığı zaman domatesi de salatalığı da yumurtayı da otele satar ve orada başka bir ekonomi gelişir. Yani Türkiye'nin dönemi Aralık, Ocak, Şubat, Mart ayının 20'sine kadar olan süreçtir. Hükümet bu süreci bir şekilde kendileri fonlayarak ihracat bağlantıları üzerinden aşmayı planlıyor. Ama maalesef ham maddeyi nasıl elde edecekleri veya bütçe gelirleri nasıl alacaklarına ilişkin de ortada ben bir yol haritası görüyorum.
Haluk Bey, ben sizin anlattığınızdan yani bahar ve yazla beraber Erdoğan'ın yerli ve milli politikasının sonucunu alacağını düşünüyorum. Anlattığınızdan öyle bir sonuca ulaştım.
Onlar öyle düşünüyorlar, öyle planlıyorlar.
Kamuoyuna öyle satacaklar yani.
Evet, ona göre planlamışlar.
Bunu böyle satarlar. Başka türlü satmazlar ki.
Gördüğüm o yani. Doğru.
Şimdi
Aynen doğru. Böyle satmayı planlıyorlar.
3 Aralık'ta Türkiye'de piyasalarda para arzı haftalık %6.72 ile artarak 5 trilyon 250 milyara yükselmiş Haluk Bey.
Evet.
Böyle bir koşulda Diyorum ki 3 Aralık'ta haftalık para arzı 6.72 yükselerek 5 trilyon 250 milyara yükselmiş piyasada TL'nin olayı. Böyle bir koşulda ne dolar düşer diyorlar ne de borsa. Bir de faizi indirirse fırlar, yani 15'lerin üzerine fırlar diyor.
Şimdi Ali Bey bu şey tabii.
Yani kimi analistler ya da ekonomistler.
Şimdi bu teknik olarak mümkün Ali Bey. Ama fiili olarak böyle gerçekleşmeyecek. Çünkü söyledim az önce de, yani dolar kurunda onlar olması gereken kendi hesaplı kafalarında planladıkları rakamlara oturtturmaya çalışıyorlar. Geçen hafta dikkat ederseniz bir anda Merkez Bankası dövize müdahale etti. Oradan şunu söylemek istiyorlar. Yani bizim planladığımız rakam 13 lira civarındadır. 13 liranın üzerine doğru çıkarsa müdahale edebiliriz ha demek istiyorlar. Yani bu müdahalenin de ne kadar nereye kadar savrulacağını da şimdiden kestirmek mümkün değil. Yani dövize müdahale, sabit kura geçiş gibi, bir de yalnızca dövize değil sermaye hareketleri de müdahale edebileceklerine ilişkin kamuoyuna yavaş yavaş buna ilişkin de bir algı yüklemeye başladılar. Yani sermaye hareketlerine müdahale edebiliriz ha demek istiyorlar. Onun için o geçen haftaki kur satışında müdahale sınırına bakıldığı zaman belli ki 13 lira dolar, 15 lira euro üzerinden bir vadeli planlama yapıyorlar. Yani kısa vadede de diyelim Mayıs, Nisan ayının sonuna kadar öngörüleri bu rakamlar etrafında bir skalaya oturtturmak. Bütün müdahalesini buna ne kadar uygulama kabiliyetine sahipler, onu Covid'in de Türkiye'ye sağlayacağı etkiler göz önünde bulundurulduğunda o zaman göreceğiz. Çünkü şu anda Türkiye'de, dünyada başka bir sorun var. O daha henüz tam olarak Türkiye'ye yansımadı ama o da yansımaya başlayacak. Dünyada büyük bir ham madde sorunu başladı. Çin dünyaya ihraç ham maddelerini satmamaya başladı. Dünyanın G7 ülkesi buğday ihracatını durdurdu. Dünyada gübre ihracatına çok ciddi bir baraj konuldu. Ülkeler gübre ihraç etmiyorlar artık ve Türkiye bütün bunlara hazırlıksız yakalandı. Ne olacak sonucu? Bunu emin olun ben de merak ediyorum.